Beyler afiyet olsun. Güzel geçmiştir umarım. Evet.
Trafik çok kalabalık hacı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bombacı afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sayın Genel Başkanım, teşekkür ederiz. Yani vermiş olduğunuz emekler için bugün güzel bir gün geçirdik.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Devamı gelir inşallah.
Katkılarınızdan dolayı teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Berkeciğim.
Büyük teşekkürler abi.
Allah razı olsun. Size de teşekkür ederiz beyler.
Merhaba arkadaşlar.
Emeğiniz çok geçti. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Murat Bey bu etkinlik için.
Afiyet olsun. Rica ederim. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun kardeşim. Halit afiyet olsun. Action'ı yaptın. Süper oldu. İyi. Rıza'yı alman lazımdı yanına yalnız. Almadın co-pilot. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun efendim.
Murat abim.
Oktay bekledik seni action yapacak diye.
Ellerinize sağlık abi. Abi araba süslü olunca kıza kıyamadım ya.
<laughs> Canı sağ olsun. Bir daha da inşallah. Afiyet olsun abiler.
Merhabalar.
Mehmet'im yine attın havanı lastiklerinle. 37 mi onlar, 42 mi?
35.
35 mi? Daha büyük alacak diyordun. Alacaktın hani.
Bu bile zordu sığdı abi ya.
Öyle mi? İyi, hayırlısı olsun.
İyi oldu.
İyi, güzel oldu.
Tam denk geldi.
Afiyet olsun.
Murat, 5 tane hediye kime vereceksek Mehmet de oturun da 5 tane tabak var, 5 tane tabağı veririm.
Efendim abi. Tamam kaymakam.
Öbür kaç tane araba var dışarıdan gelen?
Birincisi bana.
Uşak ekibi oradan devam etti.
Öyle mi?
Kütahya varsa bazıları var Uşak'ta.
Baba, meyve sular var ya. İçti Muhammed hepsini.
20 tane de dışarıdan gelenlere poşet var.
Bir patlattı, bir tanesini yarım içti.
Tamam.
Adam <laughs> hep meyve suyu oldu kameramı.
Yani onları her arabaya birer tane olacak şekilde Gediz'de şey yapmaya.
Burada.
He?
Burada dağıtalım.
Dışarıda araba başına dağıtıyor. Araba sahiplerine
Biliyorum biliyorum arabasını. Şeyleri dağıtırken konuşmuştum zaten. Afiyet olsun. Number one'sin. Hediyeni biraz sonra ulaştıracağım.